Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Rojbaş. iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. iki bin yirmi iki Merkezi Yönetim Bütçesi kanun teklifini konuşuyoruz ama ortada bütçe vasfına sahip bir metin maalesef yok. Aslında son dört yıldır bütçe diye adlandırılan bu metinler öncelikle meclisin iradesini yok sayan bir anlayışla hazırlanmaktadır. Hukuktan, ekonomiden ve siyasetten yoksun bir içeriğe sahip olarak karşımıza gelen bu metne bütçe demek mümkün değil. Üzerinde konuştuğumuz şey Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi gerçeklikten uzak bir sistemin akıl dışı hesap bültenidir. Bütçe yok çünkü hukuk yok. Bütçe yok çünkü ekonominin gerçekliği yok. Bütçe yok çünkü demokratik siyasetin izi yok. Demokratik siyaseti ve onun kurumlarını yok sayan, hukuk devleti yerine örtülü OHAL anlayışıyla hukuku askıya alan, istisna halini normalleştiren ve otoriterliği yaygın bir şiddetle dayatan bu iktidar, iktisadi gerçeklikten o denli kopmuştur ki, ekonomik model diye bir zırvalığı dayatarak hem ekonomiyi hem ülkeyi büyük bir çöküşe sürüklemiştir. Bütçe görüşmeleriyle müzakereci bir süreci yaratmak demokrasinin mihenk taşıdır. Siyasetin her veçesinin yüzleşme anıdır. Müzakere aklını var edebilmektir. Bütçe süreci aynı zamanda ortak sorunlara ortak çözümler üretme iradesinin yaratılmasıdır. Bunun için meclisler toplumların önemli mutabakat zeminleridir. Temsilcileri vasıtasıyla egemenliğin kayıtsız şartsız toplum adına var edildiği mekanlardır. Oysa bu mekan böyle mi? Bakanı bile atanmış olan bir bütçe müzakere süreci samimiyetsizliğiyle adaletsizliği yeniden üretmekten başka bir işe yaramıyor. Bu ülkede halkların ne için ne kadar vergi ödediğinden, bu vergilerin hangi kamu harcamalarına nasıl harcandığından, ne için ve ne kadar borç alındığından haberdar olması ve bu araçları denetleyip yönlendirebilmesi tüm dünyada yüzlerce yıldır bütçe hakkı olarak tanımlanıyor. Bütçe hakkının kökeni on üçüncü yüzyıla kadar gitmektedir. bin iki yüz on beş Magna Carta Antlaşması ile ilk kez kralın vergi toplama ve harcama yetkileri kısıtlanmıştı. Magna Carta aynı zamanda kralın savaş çıkartma yetkileri de kısıtladığından barışın da ilk belgelerinden biri sayılmaktadır. Bu bağlamda bütçe hakkına sahip çıkmak sadece demokrasiye değil, barışa da sahip çıkmaktır.
Bugün bütçe hakkı yok. Artık bütçe hakkının zedelenmesinden değil, bütünüyle ortadan kaldırılmasından söz etmek daha doğru olabilir. Bu durum otoriter rejimin en belirgin özelliklerinden biri haline gelmiştir. Tüm harcama ödeneklerinin oluşturulmasına ve nerelere tahsis edileceğine, alınacak ya da alınmayacak vergilerin hangileri olduğuna ve miktarına, yapılacak borçlanmaların miktarı ve niteliğine, kurumlar arasındaki irili ufaklı tüm ödenek aktarımlarının yapılmasına tek bir kişi karar veriyor. Dahası bu yetkiyi kendisinden başka kimin kullanacağına da yine kendisi tek adam belirliyor. Bütçe hakkının gasp edildiği yerde bütçe hukukundan da bahsetmek zaten mümkün değil. Bütçe hukukunun kendisini var ettiği yer toplumun mutabakat zemini olan meclistir. Meclisi bypass eden bugünkü sistem, hukuk tanımazlığın bir belgesi olarak bu belgeyi bize bütçe diye yutturmaya çalışıyor. Hiçbir mevzuata, yasaya, teamüle, usule, içtihata uymaksızın biz yaptık oldu mantığıyla çala kalem hazırlanan saray tefrikası adeta tüm hukuksuzluklara davetiye çıkarır niteliktedir. Bütçede Anayasa Mahkemesi'nin bütçesi var ama Anayasa, Anayasa Mahkemesi'ni kapatmak isteyen bir zihniyet hazırlamış bütçeyi. Bütçenin tüm aklını yok sayarak H D P'yi kapatmak adına Anayasa Mahkemesi'ni hedefe koyan, tehdit eden iktidar adeta bir şantaj aklıyla hareket etmektedir. Yargı kurumlarının bütçesi var ama yargı kurumlarının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ortadan kaldırılmış durumda. Kobani davası olarak kurgulanan tarihin en büyük kumpas davası yargı bağımsızlığının tükenişini sergilerken aynı yargı ülkenin çöküşünü de hızlandırmaktadır. Oysa bütçe hukuku ve bütçe hakkını koruyabilseydik, hukukun üstünlüğünü, sert kuvvetler ayrılığını ve insan haklarında tavizsiz bir anlayışı, denge denetleme mekanizmalarını var edebilseydik, bugün ne kumpas davaları ne de kapatma davası gibi davaların gündemini alan bir yargı olacaktı. Bütçe, yargı bütçede kendisini göremediği gibi toplum da yargıda adaleti görememektedir. Durum öyle bir hal almıştır ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımıyorum diyen hukuk tanımaz iktidara eşlik eden bir yargı mekanizması adaletin mezar kazıcısına dönüşmüştür. Sürekli yargı reformlarıyla ülke en büyük insan hakları ilke ihlal merkezi haline dönüştü. Bugün cezaevlerinde işkence ve her türlü şiddet yaygın ve sistematik bir şekilde sürmektedir. Garibe Gezer'in ölümü yıllardır süren bir adaletsizliğin, bitmez bir zulmün son vakasıdır. Hukukunu yitirmiş bir iktidarın ve onun partisinin vicdanını da yitirdiğini izliyoruz.
Tecrit varsa o ülkede zaten bir müzakere zeminini yaratamazsınız. Bugün tecrit anlayışı aslında meclisin müzakere iradesini yok sayan bir iktidar anlayışıdır. Neden bütçe yapamayacağımızın bir delili de tecrittir. İnsan hakları ihlalinin en uç sınırına tekabül eden İmralı tecridi tüm hukuksuzlukların beslendiği bir süreçtir aslında. Kendisi bir müzakere zemini olan meclisin müzakere aklından yoksun bir hukuksuzluk dayatmasına karşı çıkamadığı yerde hukuk ve demokrasi adına hiçbir zaman adres olamayacağını da anlamamız gerekiyor. İmralı tecridini aşamadığımız sürece başat bir meselemiz olan Kürt meselesinin çözümünde demokratik bir müzakerenin zeminine asla kavuşamayacağız. Eksik denklem ve aktörlerle yol almamız mümkün değil. Meclis kendi iradesine aşkın bir iradeye karşı hukuk mücadelesiyle tutum alamadığı sürece aslında tecritleşmiş bir sistemin parçası olmaya devam eder. Hiçbir meclis bunu hak etmez. Bugün burada H D P'liler olarak tecrite karşı çıkarken aslında faşizme karşı meclisin ve halklarımızın iradesine sahip çıkıyoruz. İki temel yapısal meselemiz var. Kürt meselesi ve yoksulluk meselesi. Bu iki meselenin çözümü birlikte ve bütünlüklü olarak var edemediğimiz sürece çöküş döngüleri içinde yaşamaya devam edeceğiz. Son dört yılın bütçeleri bu meseleleri daha da derinleştirmiştir. Yapısal nitelikteki bu sorunları çözmek yerine bu sorunların çözümsüzlüğünden beslenen bugünkü iktidarın bütçeyi bir kez daha savaş ve rant bütçesi olarak tasarlaması sistemin kronikleşmiş hastalığının bir sonucudur. Çöktürme planından bugüne ülkenin baş aşağı gidişi hızla sürüyor. yirmi yılda değişen hiçbir şey yok. Kararlısınız, ülkeyi aldığınız gibi teslim etmek istiyorsunuz. Ama bugün yaşanan çöküş iki bin bir krizini kat be kat aşmış durumda. iki bin yirmi bir yılına yetiştiremedik ama iki bin yirmi ikide sizi iktidardan indirdiğimizde bu çöküş sürecini de sonlandırmış olacağız. Kürt meselesini çözememenin getirdiği çözülmeyle artık kadim halkımızın diline bilinmez bir dil diyorsunuz. Van'ın, Diyarbakır'ın sokaklarında, özellikle seçim zamanlarında Kürt vatandaşlarla karşılaştığınızda çavayı başı ile şirinlik yarışı yapanlar burada ırkçılık yarışına tutuşuyor.
Kürdistan sözünü duyunca kolektif panik atak yaşamaya başlıyorsunuz. Oysa bu meclis bin dokuz yüz yirmide Kürdistan, Lazistan mebuslarının katılımıyla var oldu. Ortak vatanın temellerinin atıldığı bir mecliste olduğunuzu istediğiniz kadar unutmaya çalışın, tarih bunu size hatırlatmaya devam edecek. Şark, Şark ıslahat planından kayyum rejimine kadar bu hafızayı silmeye çalışsanız da bu coğrafyanın kadim halkları tarihi yeniden üretmeye devam edecektir. Barış ve demokrasi mücadelemizle tekçiliğe karşı çoğulculuğu, mezhepçiliğe karşı laikliği, otoriteye karşı demokrasiyi, kısaca demokratik cumhuriyeti inşa etmek kararlılığımızla buradayız. Bu meclisin yüz yıllık hafızasıyız. Misak-ı milli rüyaları görüyorsunuz. İçinde Kürtlerin olmadığı, Kürt barışının var edilemediği hiçbir misak rüya olamaz. Olsa olsa kabus olur. Bu kabusu bu ülkenin halklarına da maalesef yaşatmaya devam ediyorsunuz. Bizler ise yeni bir misak için Dere Sulh'e barış kapısını açık tutmak için savaş politikalarına karşı direnişimizi sürdürüyoruz. Ekonomik krizin esas belirleyicisi, belirleyici dinamiklerden biri aslında çözüme karşı üretmiş olduğunuz savaş ekonomisidir. Çok basit bir simülasyon yapacağım size. iki bin on üç yılında hazırlamış olduğunuz orta vadeli planda iki bin yirmi dört yılı kişi başına milli gelir tahmininiz on iki bin dolar. iki bin yirmi üçe kadar on yıl boyunca yüzde beş büyüseydik, iki bin yirmi üç yılında kişi başına milli gelir yirmi bin dolar olacaktı. Siz yirmi beş bin dolar tahmin ediyordunuz, uçuyordunuz ama uçmaktan anladığınız çakılmakmış. Bu yıl hazırlamış olduğunuz o ve, e, orta vadeli planda iki bin yirmi üç tahmininiz on bin dolardır. Yani yirmi bin dolarla on bin dolar arasında on bin dolar fark vardır. Kaç kişiyiz? seksen beş milyon. Çarpın on bin dolarla sekiz yüz elli milyar dolardır ortaya çıkan açık. Bu savaşın toplumsal maliyetidir. Bu masayı devirmenin işte karşılığıdır. Uluslararası kuruluşlarsa son kırk yılda savaş ekonomisine ayrılan kaynağı bunun dört katı olduğunu söylüyor.
Silahlanmaya, savaşa bu denli kaynak ayırmanın sonucunda da ciddi anlamda bir borç sarmalına girmiş durumdayız. Çoklu krizlerle aslında çöküşe sürüklenmemizin nedeni işte bu yanlış politikalardır. Soruyordunuz ya meydanlarda bir mermi kaç lira diye. Halk da şimdi size ekmek kuyruklarından soruyor. Bir ekmek kaç para? A K P Genel Başkanı Bakara suresinden alıntılarla konuyu teğet geçirme çabasında. Ama unutmayın, Kur'an'da bu meseleye dair başka ayetler de var. Bütçe harcamalarının fonksiyonel dağılımı açısından ele alındığında aslında en büyük payın güvenlik ve kamu düzeni sağlamaya yönelik olduğunu görürüz. Kamu düzenini bu tür harcamalarla sağlayamazsınız. Eğer gerçekten bir kamu düzeni sağlamak istiyorsanız toplumsal barışı dinamitleyen harcamalarla değil, toplumsal barışı var eden harcamalarla bir kamu düzeni sağlayabilirsiniz. iki bin yirmi iki yılında militarist harcamalara ayrılan para iki yüz kırk altı milyar lirayı buluyor. Buna bu sektörün, ki lider sektör olarak tanımlıyorsunuz, bu sektörün harcamalarını ve savunma sanayi destekleme fonunu da kattığınızda üç yüz elli milyar liraya ulaşıyor. Bu da aslında bütçenin neredeyse yüzde yirmisine karşılık gelen bir büyüklüğü ifade ediyor. Israrla savaş sanayi ve inşaat emlak sektöründe yaratan rantları korumaya ve büyütmeye dair faiz indirimi politikası sürdürmeniz nedeniyle sekiz milyona varan bir işsizlik yarattınız. Ve istihdam oranı yüzde kırk beş gibi tarihin en düşük düzeyine ulaştı. Enflasyon yüzde kırk ikiye vardı. Dolar ben içeriye girerken on dört lira yirmi kuruştu. Çıktığımızda bakalım kaç lira olacak. İşsizliği ve enflasyonu TÜİK'in manipülasyonlarıyla düşürmeye çalışıyorsunuz. Bu denli bir aciz içindesiniz. Finansal krizler beraberinde döviz krizini getirdi. Şimdi artık önümüzde bizi bekleyen bankacılık krizi var. Siz ise göle yoğurt çalmaya, faiz indirimleri yaparak devam ediyorsunuz. iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda teklifinde yer alan Merkezi Yönetim Bütçe giderleri ise bir virgül yedi yüz elli trilyon. Bu milli gelirin yüzde yirmi ikisi. Gelirler ise milli gelirin yüzde on dokuzu. Bu aslında küçük bir bütçe. Ama bütçeyi sağlıksız büyüttüğünüzde o da başlı başına bir sorun oluyor. Dolayısıyla bu küçük bütçeyle Türkiye'nin mevcut sorunlarına çözüm bulmak mümkün değil. Ama sizin bu aklınızla Türkiye'nin hiçbir soruna çözüm bulunamayacağı artık herkesce bilinmektedir.
Bütçenin bu militarist harcamalarını takip eden en büyük başka bir kalemi de iki yüz kırk milyar lirayla faiz ödemeleri. Her yüz liralık verginin neredeyse beşte biri faiz ödemelerine gidiyor. Faiz neden? Enflasyon sonuçtur. Burada kalmadınız, devam ettiniz. Kurun yükselmesi istihdamı artıracaktır. Fahiş fiyat artışıyla mücadele edilecektir bu kur artışına rağmen. Oysa bunların hepsi bir zırva, siz de biliyorsunuz. Esas bakmanız gereken ülkenin risk primidir. Ülkenin risk primi o denli yükselmiştir ki dünyada üç riskli ülkeden biri Türkiye'dir. Bunu başarmış durumdasınız. Faiz ve kur üzerine ekonomi politikası kurulamaz. Ekonomi politikasının amacı nedenleri düzeltmek ve sonuca gitmek olmalı. Faiz kabul etmeseniz de sonuçtur. Eğer faizi belirli bir noktaya indirmek istiyorsanız politikanızın risklerini düşürmek zorundasınız. Merkez Bankası para politika, para politikası üretemez halde. Hazine maliye politikası üretemez halde. Kurumlarımızın, kurumların özgün siyaset, özerk karar alma kabiliyetleri tükenmiş durumda. Oysa özerklik üniversitelerden yerel yönetimlere, Merkez Bankası'ndan sosyal güvenlik kurumlarına kadar ekonomik istikrar ve demokrasi için vazgeçilmez bir tercihtir. Merkez Bankası yanlış para politikası sonucunda milyarlarca doları piyasaya satarak kuru tutmaya çalışıyor. Çin modeli diyorsunuz ya, ben de size bir Çin atasözüyle yanıt vermek istiyorum. Bin doğru adım bir yanlış adımı düzeltemez. Geçmiş ola. Bütçenin gelirler tarafı ise bir virgül iki yüz elli trilyon. Vergilerin en az üçte ikisi dolaylı vergi. Yani halktan, emekçiden, mağdur kesimlerden alıyorsunuz. Vergide adalet yoksa ülkede hiçbir yerde adaleti bulmanız mümkün değil. Yoksuldan vergi alıp sermayeye vergi harcaması yapıyorsunuz. Asgari ücretten vergi almasanız vazgeçeceğiniz rakam otuz iki milyar. Oysa vergi harcaması adı altında vergi muafiyet ve indirimleriyle sermayeye sağlamış olduğunuz tırnak içinde kıyak üç yüz otuz altı milyar. Yani asgari ücretten vergi almaktan vazgeçmeyerek sözde tasarruf yapıyorsunuz, vergi tasarrufu, ama üç yüz otuz altı milyarlık vergi harcaması yaparak sermayeye kaynakları aktarmaya devam ediyorsunuz. Bu rakam bütçe açığının yüzde yüz yirmi birine tekabül ediyor. Yani sermayeye bu aktarımı yapmasanız aslında bütçe açığı olmayacak. Ama sizin niyetiniz belli. Geldiğiniz günden gideceğiniz güne kadar sermayenin ve savaş baronlarının iktidarı olarak hep anıldınız, hep de öyle kalacaksınız.
Bu yoksulluk yaratan sistem aslında bir yolsuzluk sistemi. Bu bütçe ne ekonomik krizi ne de bugün içinde yaşadığımız salgının etkilerini ortadan kaldırabilir. Ne işsizlikle ne enflasyonla mücadele edebilir. Zaten bütçeyi hazırladığınızda dolar dokuz lira yirmi kuruştu. on dört lira yirmi kuruş olmuş. Bütçe zaten yüzde otuz beş şu anda küçülmüş. Bütçenin üçte birini yani kaybettik. O yüzden ne yapmalı? beş bin on sekiz sayılı yasa çok açık. Ek bütçe yapmalı. Eğer ek bütçe yapmazsanız kurumlar ödenek üstü harcamaya gidecekler. Yani yasayı yok sayacaklar. Gerçi siz bunu çok dert etmezsiniz. Anayasayı yok sayıyorsunuz, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni yok sayıyorsunuz, kararlarını, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni yok sayıyorsunuz. Şimdi de beş bin on sekiz sayılı yasayı yok sayabilirsiniz. Ama böyle yaptığınız sürece işte bu çöküş her yapıda hızlı bir şekilde devam edecektir. O yüzden bir an önce ek bütçe yapılması gerekir. Ek bütçe O hal anlayışına karşı aslında bir tavır geliştirmektir. Ek bütçeyle aslında erken seçimi de bir an önce hayata geçirmek zorundayız. Böylece içine sürüklendiğimiz bu çöküşten hep birlikte
Buyurun toparlayın.
toparlıyorum. Böyle bir bütçenin alternatifi demokratik bir halk bütçesidir. Bugün sadece kapitalizmi mevcut krizden çıkarıp onun yerine yeni krizleri hazırlamak gibi bir kısır döngüye mahkum olmak istemiyorsak, demokratik ekonomiyi yaratmak istiyorsak bunun bütçesini de şimdiden tasarlamamız gerekiyor. Krizsiz bir ekonomide, sömürüsüz bir düzende, yurttaşların eşitlik ve barış içinde bir arada özgürce yaşadığı bir ülke istiyorsak, eskiye dönüşü değil, yeniyi hedeflemeliyiz. Bunun için de şimdi yeni bir paradigmaya, yeni bir öyküye, öyküye, yeni bir sözleşmeye ihtiyacımız var. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Slava Rus.